Herkese merhaba, ben Tarih Kralı. Bugün sizlerle birlikte 2020 LGS TC İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük sorularını çözeceğiz. Önce tarihte bugüne bakalım. Ondan sonra da başlayalım. Bugün 143 sene önce Pelişat Muharebesi başladı. 484 sene önce Kilise Kuşatması başladı. 144 sene önce 5. Murat tahttan indirildi. 144 sene önce 2. Abdülhamit tahta çıktı. Haydi başlayak. Tanzimat Fermanı sadece iç dinamiklerden kaynaklanmış olamaz. Osmanlı İmparatorluğu'nun zayıflamasıyla birlikte ülkedeki gayrimüslimler üzerindeki hakimiyetini arttırmak isteyen Batılı ülkelerde tesiri son derece önemlidir diyen bir tarihçi Tanzimat Fermanı'nın hangi özelliğine vurgu yapmaktadır? A. Can ve mal güvenliğini devlet güvencesine almak. B. Azınlıkların kanun önünde eşit olduğunu kabul edilen bir belge oluşu. C. Fermanın ilanında yabancı devletlerin etkisinin bulunması. D. Osmanlı'nın dağılmasının önüne geçmek için alınan bir tedbir olması. Burada diyor ki arkadaşlar, hatırlıyorsanız yani ilk de gördüyseniz, Tanzimat Fermanı sadece iç dinamiklerden kaynaklanmış olamaz diyor. Ne demek bu? Birileri iç işlerimize karışıyor. Yani birileri bize bu fermanı yaptırıyor. Cevap C. Osmanlı İmparatorluğu çöküş sürecinde devletin varlığını sürdürmek ve dağılmasını önlemek için bazı fikir akımları geliştirmiştir. Bu fikir akımlarından biri de Osmanlıcılıktır. Osmanlıcılık. Ben burayı hemen yani şimdi okumak istemiyorum. Ben anlatayım size. Osmanlı içerisindeki bütün ırklar ve milletler eşittir. Bu akımdan bahsediyoruz. Bunun geçerliliğini yitirmiş olduğunun göstergesi de Balkanların isyan edip Osmanlı İmparatorluğu'ndan ayrılması. Yani cevap D. Bu bilgilere göre Mustafa Kemal aşağıdaki alanlardan hangileriyle ilgili çalışmalar yaptığı söylenebilir. İngiltere ile Fransa 18 Eylül 1912'de tatbikat yapma kararı almıştır. Bu tatbikata Picardo manevraları adı verilmiştir. Bu manevralarda Osmanlı ordusunu temsilen Mustafa Kemal katılmıştır. Tatbikat sırasında yaptığı gözlem ve değerlendirme dikkatleri üzerine toplamıştır. Askeri. Yani daha ilk şeyden bu soru çok kolay arkadaşlar. Bir doğru kesin garanti. Daha birincisinden 3 şıkkı da elersiniz.
Cevap direkt B olur ama ben yine de diğerini de okuyacağım. Boşa şey yapmayalım. Mustafa Kemal Balkan Savaşları'nın sona ermesinden sonra Sofya'ya ateşi olarak atanmıştır. Bu şehirde sık sık düzey ve toplantı ve balo davetlerine katılmıştır. Burada da diplomasi, yani diplomatik. Cevap direkt B oluyor. Buna göre müdafaa hukuk cemiyetleri hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenmez? Yani söylenebilir pardon. Arkadaşlar orada işte müdafaa hukuk cemiyetlerini anlatıyor. Şimdi oraya okuyup vakit kaybetmek istemiyorum. İsteyenler okuyabilir arkadaşlar videoyu durdurup. Müdafaa hukuk cemiyetleri bölgesel cemiyetlerdir. Sonra Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk diye birleştirecekler mesela. Arkadaşlar müdafaa hukuk cemiyetlerine örnek verirsek sonra Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti var. Sonra İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti var. Kilikyalılar Cemiyeti var. Bunlar bölgesel. Mesela İzmir Müdafaa Hukuku İzmir. Kilikyalılar Güney Cephesi. Anladınız mı? Yani bölgesel diyorum, bölgesel. İzmir, biri İzmir'de, biri Trabzon'da, biri Güney Cephesi'nde. Yani güneyde. Yani cevap A diyorum ben. Cevabı A. Büyük Millet Meclisi'ne karşı Anadolu'nun pek çok yerinde ayaklanmalar çıktı. Bu ayaklanmaların çıkmasında İstanbul yönetimi ve İtilaf devletlerinin zararlı faaliyetleri etkili oldu. 1920 yılı boyunca süren bu ayaklanmaların amacı Kuvayi Milliye'yi etkisiz hale getirmek ve bağımsızlık hareketlerini boğmaktı. Ayaklanmalar Büyük Millet Meclisi'ni uzun süre uğraştırdı. İnsan ve malzeme kaybedildi. Başta Yunanlar olmak üzere düşman hareketleri daha serbest hale geldi. Ancak her şeye rağmen ayaklanmalar bastırılarak meclisin otoritesi korundu. Bu bilgilerden hareketle Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmaların sonuçları ile ilgili 1. Milli mücadele sürecinin uzamasına sebep olmuştur. 2. Askeri imkanların bir kısmının gereksiz bir biçimde tüketilmesine neden olmuştur. 3. Büyük Millet Meclisi çatışmalarına ara vermek zorunda kalmıştır. 4. Anadolu'daki bütün işgaller sona ermiştir. Şimdi bunlardan hangi ikisi size mantıklı geliyor? Tabii ki de cevap A. 1 ve 2. Devam edelim.
Mustafa Kemal Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasındaki süreci şu şekilde değerlendirmiştir. Genel savaştan sonra imza edilen Ateşkes Antlaşması sonucunda ülkemizin büyük bir kısmı elden gittikten başka vatanımızın önemli parçaları da düşman orduları tarafından işgal edilmişti. Ordumuzun silahları ve cephanesi yabancılar tarafından toplanarak ülke dışına sevk ediliyor ve denize atılıyordu. Kökleri insanlık tarihinin derinliklerinden bulunan Türk milletinin son ve tek bağımsız devleti yıkılıyordu. Mustafa Kemal'in bu sözlerinden hareketle Mondros Ateşkes Antlaşması ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Türk bağımsızlığına ters düşmektedir. B. Osmanlı İmparatorluğu'nu hukuken sona erdirmiştir. C. Osmanlı topraklarının işgaline zemin hazırlamıştır. D. Osmanlı İmparatorluğu'nun savunma gücü kırılmaya çalışmıştır. Cevap B. Osmanlı İmparatorluğu hukuken sona erdirilmiştir. Aşağıda Urfa direnişine öncülük eden 12'lerin Fransız işgali komutanına gönderdiği notadan, yani ultimatom gönderiyorlar yani Urfa'yı terk edin gidin diye, bölüm yer almaktadır. Biz Urfa sancağı halkı barışsever insanlarız. 1000 yıldan beri bu topraklarda hür olarak yaşıyoruz. Topraklarımıza göz dikenleri hep pişman etmişizdir. Şimdiye dek sizin buraya belli bir süre için geldiğinizi sanıyorduk. Fakat bayraklarımızı indirmeniz sizin Urfa'yı işgal niyetinde olduğunuzu gösteriyor. Bu kötü niyetinizi gördük ve biz Urfalılar sizi bu topraklardan atmak için bütün gücümüzle çalışmaya yemin ettik. Biz 12 kişi sanıyorsunuz. Oysa ki bu rakam gerçek sayımızın yanında çok küçük kalır. Zira Urfalılar sizi buradan çıkarmaya 7'den 70'e kadar yemin etmişlerdir. Buna göre Urfa halkı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Milli egemenliği benimsemişlerdir. Anadolu'da ilk silahlı direnişleri başlatmışlardır. İstanbul hükümetiyle birlikte hareket etmişlerdir. Bölgelerini düşman işgalinden kurtarmaya kararlıdırlar. Evet arkadaşlar, burada cevap Denizli. Bölgelerini düşman işgalinden kurtarmaya kararlıdırlar. Evet, devam edelim. Bu bölgelere hareket Osmanlı İmparatorluğu hakkında hangilerine ulaşılabilir?
Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı orduları 7 cephede birden savaşmıştır. Örneğin Galiçya cephesinde Ruslara ve Romenlere, Makedonya'da Yunan ve Fransızlara, Çanakkale'de İngiliz ve Fransızlar, Filistin ve Suriye, Irak cephelerinde İngilizlerle. Bu bilgilerle hareketle Osmanlı İmparatorluğu hakkında Rusya ile farklı blokta yer almıştır. Savaştığı cepheler taarruz cepheleridir. İngiliz ve Fransızlarla birden fazla cephede savaşmıştır. Osmanlı toplumu savaşa girme düşüncesini desteklemiştir. Hangilerine ulaşılabilir? 8. sorunun cevabı A, 1 ve 3. Rusya ile farklı blokta yer almıştır. İngiliz ve Fransızlardan birden fazla cephede savaşılmıştır. Devam edelim. Evet, devam. Aşağıda TBMM ve Sovyetler Birliği arasında imzalanan Moskova Antlaşması'nın bazı maddeleri verilmektedir. Taraflar herhangi birine zorla kabul ettirilmek istenen bir antlaşmayı tanımayacak. Kars, Ardahan, Artvin Türkiye'ye, Batum ve Nahçıvan Gürcistan'a bırakılacak. Batum Gürcistan'a, Nahçıvan da Azerbaycan'a. Burada gösterilmemiş ama Nahçıvan da Azerbaycan'a bırakılıyor. Yani Sovyetlerin himayesinde bu kişiler, ülkeler. Boğazlar meselesi Karadeniz'e kıyısı olan devletlere yapılacak bir konferansta görüşülecektir. Kapitülasyonlar her iki ülkenin de gelişmesini olumsuz etkilediğinden kaldırılacaktır. Buna göre Moskova Antlaşması'nın sonuçları hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. TBMM'nin uluslararası alandaki ilk siyasi zaferidir. B. Milli mücadelenin Doğu cephesi başarı ile kapanmıştır. C. Sovyetler Birliği yani SSCB Sevr Antlaşması'nın geçersizliğini kabul etmiştir. Boğazlar konusu Avrupalı devletlerin görüşleri çerçevesinde çözümlenmiştir. Cevap C arkadaşlar. Burada hani diyor ya, taraflardan birinin tanımadığı anlaşmayı diğeri de tanımayacak. Yani Sovyetler Sevr'i tanımayacak. Sevr'in ayrıntıları ilk videom Sevr Antlaşması'nda. Yurdun her tarafından 250 kadar öğretmenin katıldığı Maarif Kongresi hakkında Mustafa Kemal cephede ordu Yunanlarla mücadele ederken Ankara'da da Muallimler Ordusu cehalete karşı müdafaa programı hazırlıyor. Harp ve maarif cephelerinin ikisinde de faaliyetler var. Milli ordu vatandan düşmanı, muallim ordusu da cehalet ve zulmeti kovacak. İki hizmetinde aynı zamanda gerçekleşmesi ulvi bir tesadüftür ifadelerini kullanmıştır.
Buna göre Maarif Kongresi hakkında cephede kazanılan başarılar eğitimden daha önemli görülmüştür. Kurtuluş Savaşı devam ederken toplanmıştır. Temsiliyet açısından ulusal nitelik taşımaktadır. Ülkedeki eğitim kurumları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır. Cevap C 2 ve 3. Hoşça kalın, tarihle kalın.